Aya ile mutfaktaki lezzete ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem görüntüsüyle hem tadıyla şahane bir poğaça tarifim var. Tarifimi öncelikle yoğurma kabıma bir paket yaş maya, bir su bardağı ılık su ve de bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli miligram. bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı mahlep ekliyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz elli gram eritilmiş tereyağı, bir yumurtanın akını kullanıyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Maya ve şeker eriyene kadar çırpıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Spatula ile karıştırıp elimle yoğuracağım kıvama getiriyorum. Bir süre elimle yoğurduktan sonra da tezgahımda da yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Tezgahımda da bir süre yoğurduktan sonra otuz veya kırk dakika bekletip mayalanmasını bekliyorum. Mayalanmış olan hamurumu unladığım tezgahıma alıp mandalina büyüklüğünde bezelerimi hazırlıyorum. Hazırladığım bezelerimin üzerine örtüyorum. Çok ince olmayacak şekilde merdane ile açıyorum. Hazırladığım bezeleri enine ruletle çizikler atıyorum. Yuvarlayıp şeklini veriyorum.
Ben sade hazırlamayı tercih ettim. İsteyen istediği iç harcı kullanabilir.
Aynen.
Peynir de çok yakışıyor bu poğaçaya.
Kim bayıldı?
Ben büyük bir keyifle hazırladım. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur.
Oyun yetişiyor bize. Aa, içinden M iki yüz kırk dokuz çıktı. sekiz x'im oldu. Dürbün sıkıntısı çeken var mı? Aa, bende sekiz x var. Bende sıkıntı yok.
Hazırladığım poğaçalarımın üzerine örtüyorum. Bir on beş dakika bu şekilde beklettikten sonra
Bende tabanca var.
yumurta sarısını sürüyorum. Üzerine ben haşhaş serptim. Çörek otu veya susam da olabilir.
Altı var bak yerde. Aldım aldım.
Yüksek, yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış fırınımda üzeri kızarana kadar pişiriyorum.
Tabii ki.
Poğaçalarım hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim.